Roblox başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, şu an gördüğünüz gibi map'imiz belli oldu.
Woo!
Burada en yüksek yere çıkmamız lazım ki lava yakalanmayalım. Şu an en yüksek burası değil bence. Bir dakika, lav geliyor.
Lava lava taratan.
Nasıl çıktınız oraya? Oraya nasıl çıktınız?
Var ya çıktılar çıktılar, git.
Arkasında bir yer mi var? Vallahi ilk oyundan daha lava bak oraya biri çıktı.
Git git, bak geliyor geliyor, lav geliyor.
Bak biri çıktı, diğerleri çıkamadı. Kimse çıkamadı. Nasıl çıktı o ya? Biri çıktı. Ya hayır ya.
Hayır geldi geldi, zıplaman lazım.
Aa!
Hayır düşeceksin, öleceksin öleceksin.
Öleceğim. Aa çıktım. Vallahi çıktım ben.
Yüzüyor.
Yüzmüyoruz. Daha lav gelmemişti. Bir şey söyleyeyim mi? Biz kazandık ilk oyundan, biliyor musun?
Bura emin misin? Sanki karşıki binalar cenderme cenderme, orada yüksek gibi.
Buralar yanıyor. Hayır. Bak bunlar kaç parça ayrıldı. Hayır, bize bir şey olmadı. Bana bir şey olmaz deme.
Bize bir şey olmaz deme.
Bize miydi? Banaydı o. Sen bizeye çevirdin.
Yani biz dedik ya, biz aile değil miyiz?
Aynen.
Biz canlarımızla aile değil miyiz?
Biz hep birlikte aileyiz. <laughs> Canlar kurtulduk ve şans.
Şunun üstüne çık. Çık şu adamın üstüne çık. Çık. Çık tepesine çık. Çık.
Hayır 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 hayır.
Hayır.
Bir dakika daha, bir dakika.
Kaç. Kaç.
Yanma.
Kaç. Oh.
Oyuncu aile.
Woohoo.
Savaşı kazandı. Şu an 20 saniye sonra yeni map gelecek canlar.
Hayır. Kazandık. Tamam 20 saniye bekliyoruz.
Canlar yeni bir map geldi ama.
Bu ne?
Haydi. Onun en üstüne çıkmamız lazım ve 10 saniye sonra lav geliyor.
Koş. Koş. Çık çık çık, sakın. Sakın düşme.
İşin şöyle bir şey. Bak bak bak. At.
Çık çık.
Hayır hayır.
Çık. Düşme.
Hayır. Atlamak istemiyorum. Atlasam mı?
Hayır.
Oo!
Aa çıktın.
Çok ucu ucuna ama ben buraya nasıl çıkayım ya? Bir dakika, oraya zıplayamam.
Eğer var ya düşersen bittin.
Biri zıplasın hadi, bir zıpla da bakayım nasıl zıplıyorum. Bir zıpla da bakayım.
<laughs> Bitirdi bir bakayım.
Bir zıpla. Bir zıpla, oraya çıkılmaz.
Ama geliyorlar.
Oraya çıkılmaz işte, lava düşersiniz.
Hayır düştü.
Vallahi gelirsin sen.
Ama lav geliyor.
Dostum bak sen benim üstüne çıkacak gibisin.
Lav geliyor. Ama gittik. Lav geliyor işte, gitmen lazım.
Ya orayı keşke deneseymişim. Keşke deneseymişim canlar.
Ben sana söyledim. Bak yine görüyorsunuz.
Ama ne bileyim.
Yine bu oyunda da benim sözümü dinleyin.
Ama baksana çok zor yani atlama. Ya bir insan yakın yapar ya. Öyle zor yapılır mı? Baksana şuraya.
Lav bak. Bak lav nerelere çıkıyor bak.
Buradan da izliyorlar.
Bak aynen, vay nasıl da yandık diyor.
<laughs> Ya işte canlar, yapacak bir şey yok ama zor yapıyor. Bu oyun gerçekten zor. Bak bak bazı Roblox oyunlar çok kolay oluyor ama bu oyun zormuş. 20 saniye sonra tekrar yeni bir harita gelecek.
Evet.
Yeni bir harita geldi. Aa, bir dakika, labirentin içindeyiz.
Labirente düştük.
Şimdi en yüksek yer neresi? Şurası. Orası mı? Hayır, orası bizi izledikleri yer. Siz nasıl üstüne çıktınız?
Neredeyiz?
Buradan çıkmışlar.
Heh.
Ya siz hiç bize söylemiyorsunuz.
Yer varmış.
Bak sizin yüzünüzden ben çıkamıyorum.
Biri bir pipetle bir şey içiyor.
Vallahi bir dakika içinde gelecek. Ben çıkamadım. Bura mı en yüksek?
En yüksek bura mı?
En yüksek burası değil.
Hayır.
Ah, hayır.
Hayır, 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 düşemezsin, zıpla. Zıpla çık. Zıpla çık. Koş.
Ama bu hainlik ya. Biri beni itti. Beni sen mi ittin?
Ya böyle bırakamazsın.
Biri beni itti.
Düştük diye bırakamazsın. Sen o lavdan zıplayabiliyorsun.
Hayır ya. Kötü düştük canlar. İlk başta <laughs> kafası öyle mi oldu galiba?
Kafasına Hayır,
Bak bak aynı yapıyordu bak.
Zıplayacağım öyle.
Niye beni sen mi ittin beni? Beni sen mi ittin?
Doğru söyle.
Beni sen mi ittin? <laughs> Beni sen mi ittin?
Doğru söyle, sen mi ittin?
<laughs> Yeni harita geliyor canlar.
Evet.
Hadi.
Bak yukarıda başlıyoruz.
Aa, yukarıdayız. Bir dakika, yukarıda başladık. Ne oldu?
Ne olacak? Yukarıdan lav mı akacak?
Roketin üstündeyiz. Ne yapacağız?
Roketle fırlayacağız mı?
Şu an düşüyor muyuz? Bir şey söyleyeyim, aşağı gitsek mi gitmesek mi?
Dur, aşağı mı gidiyoruz?
Bak oraya geçmiş. Geçebilir miyim şuraya? Atlayacağım şuraya.
Ya aşağı iniyor.
Bence roket birazdan fırlayacak biliyor musun?
Bu roket fırlarsa biz de fırlarız.
E ben burada dururum.
Zaten yukarıda başladık. Biz mi yukarıda başladık sadece?
Şu emin değilim. Roket aşağı mı gidecek bilmiyorum. Ben böyle birbirimize yapışıp duralım kardeşler.
Aynen.
Böyle durabiliriz bence.
Bekliyoruz, evet.
Bence kazanacağız biliyor musun?
Hep birlikte kenetlendik. Bekliyoruz.
Kenetleşmiş... Neydi o? Kenetlenmişsin kalbime.
Kenetlenmişsin kalbime.
İlmek ilmek.
İlmek ilmek.
<laughs>
İşlenmiş gibisin yüreğime.
Şu an kazanacağız mı bilmiyorum. Biri turta aldı, turta yiyecek hemen. Lavdan kurtulamazsın dostum.
Aa, fırlattı.
Attı turtayı.
Siz in.
<laughs>
Bizi düşünmeyin. Siz gidin falan dedi. Hayır.
Şu an bir şey söyleyeyim mi? Düşmüyoruz. Çok güzel.
Niye düşmüyoruz?
Biz 0. Çok güzel kazandık. Ya şu an şansa kazandık canlar ama bilmiyorum.
Kuku.
Diğer haritada da şanslı olursak yine kazanmak istiyorum.
Yani evet.
Yeni haritamız geldi. Kulenin üstüne tırmanmamız lazım. Herkesten önce gidersen bizi itemezler.
Aa bak.
Vallahi itiyorlar. Geç kalırsan itiyorlar.
Bak var ya, şeyde yukarıda doğabilirdik. Eğer işte biz yukarıda doğmuştuk ya hani.
Aynen, bazıları yukarıda doğdu sanırım. Parayı da al. Aynen, o zaman şanslıydık sanırım.
Bu, evet. Biz yanmıştık ya.
Ben de attı dedim.
Bence yananlar yukarıda doğuyor.
Şunun üstüne mi çıkacağız?
Hayır.
Bak sen nasıl çıktın öyle?
Yananlar yukarıda doğmuyormuş. Elinde ne var abla, ne içtin sen?
Bak şuradan çıktım.
Hayır düştün. Çık çabuk, çık çabuk, çık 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 çık.
Bir dakika bir dakika, beni itme, beni itme, beni itme.
Çık, lav geliyorlar.
Bura kurtarmayacak, kurtarmayacak biliyor musun?
Kurtarmayacak. Bizi bura kurtarmayacak.
Şunun üstüne çıksam. Şunun üstüne bir çıksam. Bak kız da düştü.
Biri birinin üstüne bastı çık.
Birinin üstüne basayım derken düştü.
Onun üstüne bastı çık. Çık.
Ha ben çıktım. İtmeyin. Beni itmeyin.
Ne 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 la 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 la.
Tamam ben iyiyim, kımıldamayacağım.
Ne ne o da bizim üstümüze çıktı.
Diğerleri yanacak biliyor musun? Güzel, sıkıntı yok.
Abi sen bizim üstümüze nasıl çıktın?
Bence de nasıl çıktım bilmiyorum. Kule yaptık resmen.
Biz o abla da çıktı.
Var. Aa ben düşeceğim. Vallahi atacaksınız, güzel kazandık.
Aşağıda biz
Bayağı bir oyunda kazandık canlar.
dedim var ya aşağıda kaldık diye dertlendim bir an.
<laughs> Yeni harita başladı. Haritayı da Aa nasıl çıkacağım?
Oo düştük.
Bir dakika, şuralardan tırmanıyorum.
Düştük. Tırman tırman.
Bak.
Ya şu bir şey yiyip içen arkadaş.
Ki canımız çekti.
Yapma. Hayır yanıyorsun.
Oradan canımız gidiyormuş. Şunlara basmayacağım.
Evet.
Güzel ilerledik.
Deyip düşüyorsun bak.
Bak buradan şöyle.
Bak deme işte.
Lav geliyor.
Hayır.
<laughs>
Lavda yüzüyorsun, çık.
Yeni bir haritada golf sahasındayız. Diken var. Bir dakika. Aa, ağaçmış.
Hayır ağaç bunlar.
Üstüne çıkamıyorum. Nereye gideceğim? Stratejik, stratejik.
Ağaçlar sizi yakarlar burada. Aa, şu kaç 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 kaç.
Bak orada golf bayrağı var. Bayrak ama oraya nasıl çıkacağız?
Kaç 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 kaç.
Bak çıktınız da siz nasıl çıktınız ya? 5 saniye kaldı. Aa burada rampa varmış.
Koş.
Bilenler hızlıca çıkıyor canlar.
Koş. Bilenler bilmeyenlere anlatsın, burada rampa vardı.
Dostum dur dur dur, şu ağacın üstüne.
Hayır duramıyoruz ki, ağacın üstünde duramıyoruz.
Birlikte.
Bayrağı bayrağı. Koş.
Bence de şu mantıklı.
Evet.
Dostum. Hah, senin üstündeyim. Bir dakika, en üstte ben varım.
Ha. Durun.
Bir dakika, bir dakika.
Biri paraşüt açtı. Dur.
Beni de düşüreceğim. Bir dakika bak, zıplarken zıplarken gideceğiz. Güzel canlar, burada lavdan kurtulduk diye düşünüyorum.
Ya durun ya, durun.
Bu garanti bir oyun. 22 saniye daha dayanırsak bitti.
Bir dursalar dayanacağız.
Bir durun.
Yerinizde bir durun.
<laughs> Üstüne çıktım, bu atacak beni, bir şey söyleyeyim.
Sen de bir dur.
Şu tarafa doğru uçsa ben düşerim üstünden. Tam böyle sakin duralım.
Sakın.
En üstte ben varım.
Sakın. Sakın.
Bak kımıl kımıl kımıl.
Hayır işte, hayır. Çık çık çık. Bir daha çık, bir daha. Bir daha çık. Bir daha çık. Ya çık çık, çıldıracağım, çık şuraya.
<laughs>
Ya çık ya.
Kazandık. Oyuncağıyla yazıyorum. Oyuncağıyla yazıyorum.
Karnıma ağrılar girdi.
<laughs> Canlar güzel kazandık. Lav belli bir seviyeye kadar geliyor. Oradan sonra yakmıyor. Hafif böyle yüzebiliyorsunuz canlar. Girince alışıyorsun kısmına gelince yanıyorsun. Burada girince alışmıyorsun. İlk başta yakmıyor.
Girince yanıyorsun. <laughs>
Mesela anneler böyle kızgın ya elini sokar çeker ya hemen. Yanmazlar. Aynı öyle.
Evet. Hayır, biz de sokarız, bekleriz, anında yanar işte.
<laughs> Aynında yanar. Yeni haritamız başlıyor.
Bakalım bu nasıl bir şey. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Nereye gideceğiz işte çözmek sıkıntı.
Şurada bir kule var. Kule var, çık. Hayır oradan.
Kuleye çıkacağım ama bence o da doğru değil biliyor. Aha.
O nasıl çıkıyor?
Sen nasıl çıktın öyle elinde tırmana tırmana?
O nasıl çıktı öyle? Atla.
Ben de çıkarım. Ben de çıkarım. Vallahi çıkıyorum. Vallahi çıkarım, düşüyorum ben.
Oo. Çık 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 çık.
Ben çıkarken düşüyorum.
Ay kayabilirsin. Buraya gelmeyin ya.
Tamam, beni itmeyin. Bak bak, birçoğu yanacak.
<laughs> Gelmeyin.
Şuradakiler yanacak bence, biliyor musun? Doğru yer bence burası.
Tabii en yüksek yer burası.
Oradakiler bence yanacak.
Gelmeyin.
Bak iteceksiniz. Beni biriniz iterse çok kızarım. Lütfen lütfen dostum. Bak oradakiler yanmayacak sanırım.
Niye yanmıyor?
17 saniye kaldı, bilmiyorum.
Niye?
Buraya da lav gelebilir.
Biz niye buraya kadar çıktık?
Gelmeyebilir. Emin değilim.
Siz
Bence doğru kısım burasıydı. Ya dostum tam üstüme falan da çıkmayın. O kadar da korkmayın yani.
en aşağıda biz kaldık, farkında mısın?
Onlar yandı. Onlar yandı. Yanmadılar.
Yanmıyorlar.
Ha yanıyorlar.
Yanacaklar.
Yanacaklar. 2 saniye. Biri yandı.
Ya, biri atladı.
O da yandı. O da yandı.
Abla da atladı. Bayağı atladı yani.
Şu yarım canla kurtuldu biliyor musun? Bayağı az canı kaldı bence.
Aynen. Olsun, gene de kurtulduk.
İyi kurtuldu. İyi kurtuldunuz yani.
Olsun olsun. <laughs>
<laughs> Bu haritayı biliyor muyuz? Hayır.
Hayır. Şuraya çıkacağız.
Tamam, kule.
Kule.
Kule canlar. Biri var ya sürekli bir şeyler yiyip içiyor, enerji alıyor. Biz aç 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 oynuyoruz.
İşte <laughs> ona diyorum, sinir oluyorum.
Elmas. Kim aldı elması?
Kim aldı? Sen dışarıda cama bakarken. Hayır, buradan düşülüyormuş.
Bence burada doğru değil biliyor musun?
Niye sürü psikolojisiyle hareket ediyorsunuz acaba?
Pencerede bekleyeceğim ben. Lava izleyeceğim. Canlar üstüne çıkamayacağımıza göre bence burası doğru yer.
Yani gidiyor birileri, diyerek gidiyor.
Başka bir yer yoktur inşallah. Ya tavuk tipimizde.
Şöyle <laughs> bir de nasıl gülüyor zaman yandan yandan.
<laughs> Ya şu an kurtulduk. Kaç kişiyiz? 1, 2, 3. 3, 4. Biri daha var sanırım orada.
3, 4. <laughs> Kaç kişiyiz?
3, 4. Aynen 4 kişiyiz canlar. Güzel, 4 kişi birden kazandık.
Diğerleri nerede?
Diğerleri yandı, onlar çıkamadı.
Yandı bitti, kül oldu.
10 saniye daha dayanırsak oldu bence.
10 saniye içinde bu lavlar çok da yükselmezse.
Yok, yükselmez yükselmez. Bence şuraya kadar gelecek. Ayağımızın şu sınırına kadar gelecek, duracak. Hatta oraya bile gelmeyecek. Geldi. Şurada.
Geliyor.
Bitti bitti, kazan.
Geliyor.
Niye düştünüz?
Niye düştünüz?
Güzel kazandık ama 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi kazandı canlar.
Onlar bizden hızlı düşmüş.
Yeni harita. Abi biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Bence var ya şuranın üstüne.
Elmas elmas.
Elmas nerede? Elmas alayım önce. Elmas daha değerli. Alamıyorum. Aldım.
Aldık.
Ne oldu?
Bu kısma çıkmamız lazım sanırım canlar.
Aldık, ne oldu?
Bak iniyor.
Niye iniyorsunuz?
Bilmiyorum. En doğru. Hayır. Hayır.
Hayır! Attılar çabuk, lav gelmeden.
1 0.
Lav gelmeden çık şuraya.
Çık, çık. Vallahi atacaksınız bak beni.
Evet.
Kenarda ben de durayım. Hiç itmeyin. İtmeyin. Hep kenarda.
Bak itmeyin. Aşağıda kal abla.
Tamam.
Ne fark eder?
<laughs>
2 dakika kal aşağıda. Nereye fırlıyorsun anlamıyorum ki.
Bir şey söyleyeyim mi? Lav hızlı yükseliyor canlar.
Hii, nereye fırlıyorsun anlamıyorum.
Yanabiliriz.
Hayır, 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 hayır. Lütfen, lütfen yanmayalım.
Yanmayalım. Bence de yanmayalım, yanmayalım, yanmayalım. Güzel oynuyoruz.
Ya herkes niye birbirinin üstüne çıkmaya çalışıyor? Niye, ne yapıyorsunuz?
Şu an bir şey olmadı değil mi?
Hayır.
Bir şey olmadı. İyiyiz, iyiyiz.
Yani ki gelmedi, daha gelemedi.
Kardeşiz.
Daha gelemedi.
6 saniye kaldı canlar. 6 saniyede buraya kadar gelmez diye düşünüyorum. Hatta son 2 saniye kala bak atladım. Yüzeceğim.
Hayır.
Bir şey olmayacak bak. Gördün mü, kazandık. <laughs> Son böyle 3-4 saniyede yakıyor canlar. Beğendiyseniz bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.